Herkese merhaba. Bugün sosyal medya bağımlılığı serimizin son bölümüyle beraberiz. Seri boyunca sosyal medya bağımlılığı, yetişkinlerde sosyal medya bağımlılığı, üniversite öğrencilerinde sosyal medya bağımlılığı ve bugünkü serinin son podcast'ı olan ergenlerde sosyal medya bağımlılığına değindik. Bugünkü konumuz az önce de belirttiğim gibi ergenlerde sosyal medya bağımlılığı. Şimdi konumuza geçelim. Herkese iyi dinlemeler. Günümüzde internetin kullanım amaçlarına bakıldığında yüzde seksen oranında sosyal ağlar gelmektedir. İletişimin en önemli araçlarından birisi haline gelen interneti insanlar daha çok sosyal amaçlı kullandığı görülüyor. Sosyal medya kimileri için daha çok izleyici olduğu bir ortamken kimileri içinse sosyalleşmek, takdir edilmek veya takip edilmek için kullanılıyor. Verilere göre gençlerin yüzde doksan beşinin sosyal ağ hesapları bulunuyor ve yine verilere göre gençlerin yüzde yetmiş biri bu ağlarda günlük ortalama beş saat geçiriyor. Ergenler sosyal ağları çeşitli amaçlar için kullanıyor. Bilgiye ulaşmak, aile ve arkadaşlarla iletişim kurmak, eğlenmek ön plana çıkan kullanım amaçları arasında. Yapılan birçok araştırmada ergenlerin sosyal ağları daha çok başkalarıyla etkileşime geçmek amacıyla kullandığı ortaya çıkmıştır. Sosyal medya, insanları, özellikle ergenlerin diğer insanlar hakkında bilgi sahibi olarak karşılaştırma yapmalarına olanak sağlıyor. Kişiler kendilerini başkalarıyla kıyasladıkları zaman iyimserlik, esinlenme, depresyon, imrenme, kıskançlık gibi duyguları yaşayabiliyor. Yapılan araştırmalar, ergenler arasında problemli internet kullanımının yaygın bir sorun olduğunu ortaya çıkarıyor. Günde ortalama kırk dakika sosyal ağlarda zaman geçiren ergenlerde arkadaş ilişkilerinde kıskançlık ve şüphe temelinde duyguların oluşmasına yol açıyor. Ergenler sosyal ağlarda ne kadar çok zaman geçirirse anlamlı ve sürdürülebilir ilişkiler geliştirmesi o kadar zorlaşıyor. Uzun süreli sosyal medya kullanımı ergenlerin psikolojik sağlığını, ilişkilerini ve özel hayatını olumsuz yönde etkiliyor. Sosyal medyada çok zaman harcayan ergenlerin depresyon ve anksiyete düzeylerinde yükselme oluyor. Anksiyete belirtileri gösteren sosyal medya kullanıcılarının onay isteme, yargılanmaktan korkma, kişiler arası sorunları tırmandırma, mahremiyeti isteme, kendini ve sosyal kimliği müzakere etme ve bağlantı kesme gibi zorlamalar durumlarında anksiyete düzeylerinin arttığı ifade ediliyor. beş yüz seksen üç ergen üzerinden yapılan bir araştırmada sosyal medya bağımlılığı ve psikolojik bozukluklar arasında ilişki incelenmiş. Araştırma sonucunda sosyal medya bağımlılığı ve psikolojik bozukluklar arasında ilişki olduğu ortaya çıkmış. Psikolojik bozukluklar içinde sosyal medya bağımlılığı ile en yüksek ilişkinin sırasıyla psikotizm, paranoid düşünceler, fobik anksiyete ve öfke düşmanlık duyguları olduğu saptanmış. Sosyal medyada daha fazla zaman geçirilmesi, sosyal medya ile daha fazla psikososyal ihtiyacın giderilmesine, dolayısıyla da bu ihtiyaçların doyurulmasından kaynaklanan bağımlılığı da arttırıyor. Bir diğer araştırmada da İstanbul'da altı farklı lise öğrencileri üzerinden yapılmış. Öğrencilerin sosyal medya bağımlılıklarını ve bunun sonuçlarını ortaya koymuşlar.
Testin ilk sonucu kız öğrencilerin sosyal medyada erkek öğrencilere göre daha çok zaman harcadığı ve bağımlılığa daha yatkın olduğu sonucuna ulaşılmış. Araştırmadan çıkan en önemli sonuç ise öğrencilerin sosyal medya kullanımını bir rutin haline getirerek aile ve arkadaşlarını ihmal ettikleri, kişisel bakımlarına daha az zaman ayırdıkları ve eğitimlerine yeteri zaman ayırmadıkları sonucuna ulaşılmış. Araya kendimden küçük bir not sıkıştıracak olursam, lise zamanları hepimiz için unutulmaz anıların yaşandığı bir dönem. Ancak hayatımızın geri kalanı için ne kadar önemli olduğunu anlamamız biraz zaman alabiliyor. Lise çağındaki bireylerin zamanlarının çoğunu sosyal medyada geçirmeleri hem akademik hayatlarını hem de aile hayatlarını etkiliyor. Bu iki temel insan hayatı için bence en önemli kavramlar. Aile ilişkisi zayıf insanlar ileride sosyal ilişkilerinde zorluk çekebiliyor. Akademik hayata yeterince önem verilmediğinde ise asla dönülemeyecek bir yola giriyoruz. Günümüzde sosyal medyanın çocukların psikolojisine ve özgüvenine de büyük zararları olduğuna inanıyorum. Sosyal medya artık şirketler için en büyük reklam kaynağı. Çocuklarda erken yaşta algı karmaşası oluşabiliyor. Çünkü sosyal medyada bizlere sürekli mükemmel suratlara, fiziklere sahip insanlar, lüks evlerde yaşayıp lüks arabalara binen, en güzel tatilleri yaşayan yaşıtları sunuluyor. Burada ergenlerin bu hataları yapmasına engel olabilecek en etkili iki kurum aile ve okul. İlk olarak aileler çocuklarını doğru yönlendirebilmeli. Gerekirse bu konuda katı kurallara başvurmalı. Okul ise yapacağı seminerler ile çocukları bu yönde destekleyebilir. Benim yorumum bu kadar. Şimdi bir diğer araştırmamıza geçelim. Son araştırmamız ergenlerde sosyal medya bağımlılığı ve uyku kalitesini inceliyor. Bu araştırma için toplamda yedi yüz altmış bir ergen ile çalışılmış. Yapılan araştırmada sosyal medyanın insan uyku kalitesini ne kadar etkilediğine bakılıyor. İnsanların uyku ihtiyaçları yaşlarına göre değişiyor. Yaşlı insanlar genç insanlara kıyasla uykuya daha az ihtiyaç duyuyor. Gelişim çağında olan bir ergen için uykunun önemi oldukça fazla ve sosyal medya bağımlılığı yüzünden uykularını aksatmaları gelişmeleri açısından büyük zarara yol açıyor. Evet arkadaşlar, böylece sosyal medya bağımlılığı serimizin sonuna geliyoruz. Bütün serimizin ortak noktası sosyal medya bağımlılığının bütün yaş gruplarından insanlara psikolojik, sosyolojik ve fiziksel zararları olduğu. Bu durumun önüne geçmek yine bizlerin elinde. Sosyal medyaya karşı farkındalığımız ne kadar fazla olursa bağımlı olma ihtimalimiz de bir o kadar düşüyor. Bu küçük nottan sonra bu podcast'ı kapatıyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Bir sonraki podcast'imizde görüşmek üzere.